Dilara Şahin'le Zeki Günal'ın özel haberi.
Kaçırmaya çalıştı. Başaramayınca kurşun yağdırdı. Eski eşini sokak ortasında canice öldürdü. İstanbul Şişli'de yaşanan Bahar Aksu cinayetinin yeni görüntüleri ortaya çıktı. Görüntü saldırıdan iki gün önce, yani üç Mayıs gününe ait. Eski koca Rüstem Elibol ve iki arkadaşı Aksu'nun çalıştığı otel ve çevresinde keşif yapıyor. İçlerinden biri Bahar Aksu'nun çalıştığı otele giriyor. Genç kadının orada olup olmadığını kontrol ediyor.
Rüstem Elibol ve iki arkadaşı sabah saatlerinde Bahar Aksu'nun çalıştığı otele kadar geldiler. Rüstem dışarıda bekledi. Arkadaşları ise içeri girdi. O arkadaşları Bahar'la göz göze geldi. Otelde keşif yaptılar.
Daha sonra dışarı çıktı. Rüstem ve diğer arkadaşlarının yanına gitti. İki gün sonra beş Mayıs tarihinde de kan donduran o cinayet işlendi. Olay sonrası Rüstem Elibol ve üç arkadaşı tutuklandı. Eski koca ifadesinde her şeyi itiraf etti.